Merhabalar, bugün günlerden salı günü. Dün yapmış olduğum video ile birlikte yeni başlamış olduğum video çekme gününe hoş geldiniz. Biliyorum güneşli bir gün. Herkes için hayırlı bir gün geçmesini dilerim. Mübarek, mübarek etmesini, geçmesini dilerim. <sighs> Neyse. Uzattığımın farkındayım. Dün yapmış olduğum video ile birlikte düşüncelerimi beğendiğiniz için hepiniz için teşekkürler dilerim. Ve bugünlük konu ise düşüncelerle ilgili farklı görüşler her zaman olabilir. Bunu kişi şahsi de algılayabilir, farklı da algılayabilir. Hiçbir sıkıntı yok yani. Sıkıntı olmaz. Ama bilin ki etkisi büyük olur. Benim şahsi fikrim böyle. Herkes kendine bağlı düşüncelerle yazabilir. Düşüncelerle ilgili de yanılgıya da düşebilir. Neyse, fazla uzattım. Herkese iyi günler dilerim.